Evet beyler bayanlar, değerli takipçilerim, yeni bir Manes Survival etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Çok seviyorum şu etkinliği, gerçekten muazzam bir etkinlik. Yani saat 4 olsun diye vallahi söylüyorum bak, şey yapıyorum ya. Dakika tutuyorum ya, 4 olsun hemen girelim diye. Evet ustacım. İçeri girdik. Gayet güzel. Hemen şunları şöyle ayarlayalım. Şu şöyle, bu böyle, bu böyle. Hemen güzel bir sprint, light fit. Yanında da bir Hellblade. Bu işi götürürüz usta. Şunu kes lan hemen. Ne verdi? Kür. Kür çok önemli. Hemen kür almak lazım. Kürün gelmesi çok güzel oldu. Muazzam. Harika. Harikulade. Subside açalım. Pot alalım. CP alalım. Sonra pasif alalım. Şunu bir kaldır. Malis. Bunları geç. Ne alalım? Hadi smash alalım. Dur pot bas, pot, pot bas, pot unutmayalım. Pasif alalım. Çok güzel. Şu kürün gelmesi harikasın be. Harikasın. Hemen şunu şuraya. Ne verdi? Ne alalım? Şunu alalım. Hemen şunu keseceğiz. Şunu kaldırabiliriz ya. Bu buraya gelmez. CP alalım buraya, CP. Ne geldi? Pasif geldi. Çok güzel. Bir de Malis versiyonunda güzel olur. Atalım bakalım şunu. Ne verdi? Pasif alalım. Canımız artsın. Yere vurma. Şu an 10 numara gidiyoruz. Çok güzel başladık. Bir tane pot basalım. Malis harikasın. Çok güzel. Bir de parazit gelirse yanına şuna malis atalım bir. Oha oha. Lan ne kadar çok vuruyormuş öyle o. Alan zehri vurdu herhalde. Ne verdi? Pasif alalım. Bize şu orta seviye şeyler lazım ya. Ne geldi? Çok güzel bir pasif geldi. 10 numara pasif geldi. Malis. Alalım. Malis önemli. Parazit. Dur şöyle yapacağız. Sen şuraya gel, tamam. Direkt öttüreceğiz ya büyük ihtimal. Ortaya doğru gidelim dur. Ortaya doğru koş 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 koş. Ortaya ortaya ortaya. Şu an 10 numara skill'lerimiz var.
Direkt öttüreceğim ya ben. Direkt şu arkadaşın içinden geçeceğiz. Tamam, bunu öldü. Çok güzel. Bu da öldü. Çok güzel. Ne verdi? Pasif alalım. Canımız artsın. Şunu malis atacağım. Hadi bir de parazit atayım. Bazı moblar çok güzel vuruyor. Hani felaket damage atıyorlar. Ne verdi? Subside. Hemen şu paramını bir keselim. Ne verdi? Light fit. Güzel. Hemen şuradaki arkadaşa gideceğiz. Koş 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 koş. Şuna kes atar mıyız? Atamadık. Oha, bu adam ne vuruyor? Adam helal olsun be. Adam var ya mahvetti bizi. Vallahi mahvetti bizi. Şu cam potunu sağ tık alayım. Adam bizi içimizden geçti usta. Şu level'ımızı bir kasalım. 30 alalım. Kaçıncı sıradayız? Çok güzel kes attık adama. Bir damage'imiz az gibi sanki ya. Bir az gibi geldi bana damage'imiz. Vallahi skill'imizi de güçlendirdik. Çok iyi oldu skill'i güçlendirdiğimiz. Şimdi öttüreceğiz ya bak. İçinden geçeceğiz adamların. Tuttuğumu affedersiniz içinden geçeceğiz yani. Skill almaya gerek yok. Aha, adamı kör tuttum ha. Vallahi adamı kör tuttum. Şuradan bir pasif alalım dur. Bak şu yüzde skill de işe yarıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ah, biraz skill sektiriyorum sanırsam. Çok güzel. Hemen şunu da keselim. Kendime bir de ağacı atayım. Ya biraz komboyu nedense kötü yapıyorum.
Kardeşim sen bir çekil hocam, çekil. Güzel. Şimdi pasifimizi de aldık. CP'yi bastım bakayım CP işe yarayacak mı? Şuna malis atalım bir. Çok güzel. Ah kes attı vay hadi vay. Evet, o arkadaşımızı da kestik. Kendime bir ağacı atayım dur. Ağacı atalım. Çok güzel. Hemen şuradan bir pasif alalım bir. Lan dur. Ah ellerim karıştı. Ellerim karıştı. Ah! <laughs> Evet, çok güzel. Şu an devam ediyoruz. Ya şu skill'leri nedense böyle bir gariplik hissettim. Böyle alıştık. Böyle gidelim ya. Çok güzel. Bir kendime ağacı atayım ben. Şu komboyu kaçırmamak önemli. Komboyu kaçırın çünkü bir kere kaçırdığın zaman devamı geliyor ya. Gerçekten devamı geliyor yani. Şöyle bir malis parazit attık. Gel lan buraya. Hah, tek attım adama. Kür atalım. Bu arkadaşımızı iki attık. Şurada biri doğdu. Ah be, adam bizi iyi kesti ha. Kimmiş o? Alttan da gözüküyor bu arada kimin kimi kestiği. Şimdi bakmaya üşendim ama. 60k canımız var. Undi skill'i var aslında. Undi skill'i gelse bayağı öküz gibi can veriyor yani. Undi skill'in gelmesi çok önemli aslında. Undi skill'i de gelse şahane olur. Şuraya bir atak kırma atacağım şöyle.
Ah şu atak kırma işi bozuyor ya. Ona bir de zehir attım ben. Arkadaş bir level atlamadı artık. Adam level atlayıp duruyor. Lan bunların ikisi bana vuruyor. Vay adiler vay. En azından ilk üçe girmek lazım ya. İlk üçe girsek güzel olur yani. Bu adam da lure yapmış geziyor. Şimdi hemen büyük ihtimal 2 atacağız buna. Hadi lan. Çok güzel. S combo yapmak önemli burada. Bak S vururken vurmadan bir yarım saniye önce S basın. Bak gördüğünüz gibi uzaktan da vurabiliyoruz yani adamlara. S basmak önemli. Yani direkt şöyle arka arkaya vurursanız olmaz. Şöyle hafif bir tık S yapın. Daha iyi combo yaparsınız. Ben size tavsiye. <laughs> Adamı mahvettik lan. Şurada bir adam var. Onu da hemen keselim. Çekil hocam, çekil çekil çekil. Şuna malis atayım dur. Bende kür var. Kür var bende. Bende kür var. Ama sende kür yok galiba kardeşim. Sende kür yok galiba. O kürün gelmesi bayağı iyi oldu. Onu R ile kestik. Bak gördün mü? Hafif bir S yapıyorum. Gayet güzel oluyor yani. Mis gibi. Şu paraziti atabilir miyim? Heh. Adama <laughs> içinden geçtik lan adamın. Şuna malis atayım bir. Oha Light Fit'in süresi. Bu ne lan? Bir dakika Light Fit mi olurmuş? Bak şimdi ikisini de keseceğim. Hadi doğuyun bakayım siz bir. Yani mage dizmek de aslında iyi de. Attacker daha iyi gibi ya. Ben çünkü mage de dizdim zamanında. Yani dün mage dizmiştim aslında. Ne yapıyorsun lan? Mage karakter staff iyi vuruyor da. Biraz şey gibi kalıyor ya. Eksik gibi kalıyor biliyor musunuz? Eksik gibi kaldığı için de.
Çok güzel. Şu an var ya mis gibiyiz ya. Çiçek çiçek. Yani şu an gerçekten <laughs> çok seviyorum bu etkinliği. Allah'ım hiç bitmesin ne olur. Kanka ne oldu? Az önce vuruyordun. Yat bakayım aşağı. Şu S combo yapmak önemli bak. Gördüğünüz gibi çok faydalı. Gerçekten. Ya şu atak kırma yatma be kardeşim. Sen neymişsin be? Sen neymişsin be? Sen neymişsin be? Adam... Bak gördüğünüz gibi CHP çalışıyor arkadaşlar. CHP'de boş geçmeyin. Gelirse CHP skin'i her zaman kullanın. Kanka öleceğim mi artık? Ha? Ah be öldük. Evet, şu an birinci gidiyoruz. Kargocu Faruk klanı. <laughs> Kargocu Faruk LTD ŞTO klanı şu an birinci gidiyor arkadaşlar. Umarım birinci oluruz. İkinci dahi olsam bu videoyu atarım gene. Çünkü şu an gayet keyifli. Bayağı adam kestik. Bayağı keyifli, güzel, hoş geçiyor PK şu anda. Yani izleyenlere de bana da gayet keyifli oluyor. Sen şu parazit maraziti tut bakayım be. Adam iki atacağız büyük ihtimal. Aynen. Şurada bir adam gördüm. Bazı adamlar gerçekten damage yemiyor. Adam çara ne koyduysa usta. Yemin ederim. Hafif bir S kombosu gördüğünüz gibi sekmiyor skill'ler. Şöyle hafif bir S kombosu hop. Sen şu malisi tut bakayım bir. Tamam bu da öldü. Ya sen nasıl bir adamsın ya. Şu arkadaşı bir hemen doğar doğmaz tek atalım arkadaşa be. Bu Hellblade'in dönüş hızı galiba şeyden farklı ya. CZ'deki Warrior skill'lerinden bir farklı herhalde. O atak kırma yapma hocam, atma, niye atıyorsun? Şimdi ağzını ettim senin. Bende malis, bende şey var, kür var kardeşim.
Ah, yanlışlıkla şeye vurdum. Uf, adamı 20k vurdum. Gördünüz mü damage'i? Ha, sen ne yapıyorsun? Adama 20k vurdum. <laughs> 2.60 gibi bir şey olduk. Şu an bayağı fark attık ya. 57 tane adam kesmişiz ya. 57 tane. Daha ne olsun ya? Daha ne olabilir yani? Nereye tarafa gidiyoruz? Şu tarafa gideceğiz. 57 tane adam. Boru değil yani. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Kendime bir ağacı atacağım hemen. Hangisi doğacak? Şu doğdu. Sen şu Malis tutsana be. Tamam, bunu da kestik. Adam yok mu adam? Adam gönderin bana. Şu duvar doğmasına bir tek atalım be. Sen doğ bakayım be. Aslan parçası. Hadi doğ doğ doğ. Adam kesmeyi bırakmamam lazım. Şu doğma süreci çok sıkıntı ya. Öldü. Şuna malis attım bir. Lan mana bitmiş ki. Mana basamıyorum. <laughs> Şu mana bitme olayı çok kötü ya. Muhtemelen birinci oluruz ya. Aha, Dark Dragon da kesiliyor. Dur dur dur. Boss'a gidelim. Boss'un canını şuradan görebilirsiniz. Gördüğün gibi. Yani gördüğünüz gibi. Hadi koş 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 koş. Attım ona malis. Parazitle döndüm. Bende malis, bende kür var kardeşim. Sende yok galiba. Atom Nova'yı. Helal olsun be, adam bizi kesti. Bravo. Kimmiş o? Kim kesti lan bizi böyle? Ama neyse, bakmaya üşendim şimdi. Evet, Dark Dragon öldü bu arada. Dark Dragon'u kesen kişi, yani son vuruş yapan kişi her türlü şey yapıyor. 60 tane Manes Orb'un sahibi oluyor. Kardeşim. Sen ne yapıyorsun sen? Çekil. Ortaya gideceğim. Ortaya, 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 ortaya. Ha, şu tarafa doğru gidelim. Şu manayı da fullleyelim. Mana kaç dolduruyor? 2880. İyi lan. Kendime bir ağacı atayım şöyle. Oh. Şuna malis bir. Kritiği bastım. Bak kritik görüyor musun? Bir 17k vurdu. Bir 14k vurdu. Yani fark ediyor. Tamam, bu da öldü. Sen şu malis tut bakayım kanka be. Lan dur. Öl. Ha. Ortaya koş, ortaya koş. Allah, adam yaklaşıyor. Vallahi adam yaklaşıyor. Adam yok mu adam? Adam gönderin. Bir tane pot basalım.
Şurada iki tane adam var. Hangisi önce doğacak? Şu doğdu. Ah şu manayı çok kaçırıyorum ya. Ama ayıp sana be. Vallahi sana ayıp be. Ayıp sana. Nasıl kes attık ama adama. <laughs> Bak bir tane daha kes attı. Hocam hiç hoş değil yalnız ya. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Zıkkımın köküne kadar kovalarım seni. Yat aşağı. Şuna malis atacağım be. Az damage yiyor çünkü. Oh KS'leri gördüm KS'leri. Allah mana bitti. Mana bitti. Mana bitti. Yargı meşin ya. Bildiğim var ya. 72 tane adam kesmişiz daha. Bu 73 olacak. 73. Hocam şöyle düz 75 yapsak olmaz mı? 19.000 skor. Gel son anda seni bir keseyim. Oo bak adam damage yemiyor. Şunu da keseyim öyle atla. Allah be. Tüh onu da kesseydik iyiydi. Evet gene birinci olmuş bulunmaktayız. Şöyle 60 tane daha geldi. 95 vardı bende. İşte üzerine koyun 155. Kaç tane adam kestiğimizi 74 mü kesmiştik ya? 73 mü 74 mü? Her neyse. Evet güzel bir birincilik sağladık gene. Gayet keyifli geçti. Çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde hemen Lightfoot sahibi olduk. Ondan sonra Hellblade sahibi olduk. İşte CP geldi, AC geldi, ıvır zıvır derken sürekli adamları kesmeye oynadım. Hani pasif de kovalayabilirdik. Ama ben adam kesmek, hani video açısından adam kesmenin daha keyifli olacağını düşündüğüm için sürekli adam kesmeye gayret gösterdim. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayalım. Abone de olursanız memnun kalırım. Başka bir etkinlikte büyük ihtimal gene Manes Orb olur. Manes etkinliği olur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın efendim.